Merhaba sevgili öğrenciler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde kuvvet kısmıyla ilgili sorular çözeceğiz. Birinci sorudan başlıyoruz. Aşağıdaki kuvvetlerin etkileri ile ilgili bazı örnekler verilmiştir diyor. Buna göre kuvvetin etkilerinden hangilerine örnek verilmiştir diyor. Mesela hareket ettirme. Hareket ettirme görsellere bakıyoruz. Burada birinci görselde dikkat ederseniz buharın kinetik enerjisi kapağı yukarı doğru ne yapıyor? Hareket ettiriyor. İşte bu buharın uyguladığı kuvvet etkisiyle kapak yukarı doğru hareketleniyor arkadaşlar. Bu tamam. Mesela burada yine futbolcu duran bir topa ne yapıyor? Bir kuvvet uyguluyor. O kuvvetin etkisiyle top fırlayıp gidiyor. İşte burada da yine hareket ettirme durumu bu verilen görseller içerisinde var. Şekil değiştirme. Mesela bu sünger ne yapılmış? Sıkılarak şekli değiştirilmiş. Bu da yine şekil değiştirmeye bir örnek var görüyorsunuz. Döndürme olayı. Burada vanayı ne yapıyor bu arkadaş? Döndürüyor, kısıyor ya da açıyor neyse. Döndürme hareketi yapıyor. Bir sabit nokta eksen etrafında bakın. Dönme olayını daha önce hareket konusunda anlatmıştık. Yani hareketi üçe ayırmıştık. Dönme hareketi, öteleme hareketi ve titreşim hareketi şeklinde söylemiştik. İşte bu üç hareket çeşitlerinden aynı zamanda bir tanesidir. Buradaki hareketlerin üçüne de örnek verilmiştir. Buna göre doğru cevap E seçeneğidir. Doğadaki temel kuvvetler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. 4 tane temel kuvvet vardı biliyorsunuz. Neydi onlar? Güçlü nükleer kuvvet, elektromanyetik kuvvet, zayıf nükleer kuvvet ve kütle çekim kuvveti idi. A şıkkı diyor ki doğadaki her kuvvet 4 temel kuvvetin birinin grubuna girer. Evet, kesinlikle arkadaşlar. Bütün aklınıza ne kadar kuvvet geliyorsa bu 4 tane saydığım 4 tane kuvvetin birinin grubuna girmek zorunda. Bu doğru. Biz yanlışı arıyoruz bakın. Orantılı düşünüldüğünde 4 temel kuvvetten en şiddetlisi güçlü nükleer kuvvettir. Bunu da bahsetmiştik. En şiddetlisi güçlü nükleer, en zayıfı kütle çekim kuvveti. Güçlü nükleerden sonra ikinci sırada büyüklük olarak elektromanyetik kuvvet geliyor. Üçüncü sırada ise zayıf nükleer kuvvet geliyor. C şıkkı elektromanyetik kuvvet hem çekme hem de itme kuvveti olabilir. Yüklerden örnek vermiştik. Mıknatıslardan yine örnek verdik. Aynı yükler birbirini itiyor, zıt yükler birbirini çekiyordu. Yani elektriksel kuvvet ya da elektromanyetik kuvvet itme kuvveti şeklinde de olabilir. Çekme kuvveti şeklinde de olabilir. D şıkkına bakıyoruz. Bazı atomlarda 4 temel kuvvetten hepsi aynı anda etkin olabilir demiş. Olabilir arkadaşlar. Mesela bir atomu düşünelim. Atomun elektronlarla çekirdekler arasında elektromanyetik kuvvet var. Ayrıca yine elektronla çekirdek arasında kütle çekim kuvveti var. Şimdi çekirdeği bir arada tutan zaten güçlü nükleer kuvvettir. Ayrıca bu çekirdek bozunumu oluyorsa burada zayıf nükleer kuvvet de devreye giriyor. Demek ki 3, 4'ü de bir arada olabilir. Bu da doğru. E şıkkına bakıyoruz. Elektronların atom çekirdeği çevresinde dolanmasını sağlayan kütle çekim kuvvetidir demiş. Hayır arkadaşlar, kütle çekim kuvveti bakın çok küçük bir kuvvet. Orada etkin olan, esas dolanmasını sağlayan kuvvet elektronla çekirdek arasında elektromanyetik kuvvet, yani elektriksel kuvvet. Ama bir gezegenler arasındaki kuvvet düşünüldüğü zaman tabii ki o zaman kütle çekim kuvvetinin büyüklüğü bayağı bir değere sahip oluyor. Bu ifade yanlış. Yanlışı aradığımız için doğru cevap E seçeneğidir.
Vildan yer çekimi ile ilgili şekildeki gibi bir poster hazırlamıştır. Vildan'ın hazırladığı bu posteri inceleyen arkadaşları aşağıdaki sonuçlardan hangisini çıkaramaz diyor. A şıkkına bakıyoruz. Dünya etki alanı içindeki bütün cisimleri kendine doğru çeker. Postere bakıyoruz. Yani bize posterden çıkarılıp çıkarılmayacağını soruyor. Yoksa teorik olarak sizin önceden bir bildiğiniz bilgiyle ilgili değil. Hiçbir şey bilmiyormuş gibi düşünün. Postere bakarak acaba ben bu posterdeki verilerden hangilerini çıkarabilirim, hangilerini çıkaramam? Olay bu. Dünya etki alanı içindeki bütün cisimleri kendine doğru çeker. Burada zaten oklarla gösterilmiş, bakın bunların ağırlık kuvvetleri çekme kuvveti şeklinde Vildan bunları posterinde belirtmiş. O halde bu birincisini çıkarabiliriz, A şıkkını. B'ye bakıyoruz. Dünya kutup bölgelerindeki cisimleri ekvatordakine göre daha büyük bir kuvvetle çeker. Bunu çıkarabilir miyiz? Şimdi o bir dursun. C'ye bakalım. Dünyanın farklı yerlerinde yer çekim ivmesinin yönleri farklı olabilir. Tabii ki olabilir. Ağırlık kuvvetini bakın G eşittir mg şeklinde ifade etmiştik. Ağırlık nereden kaynaklanıyordu? Çekim ivmesinden. Dolayısıyla ağırlık kuvvetiyle yer çekim ivmesi aynı yönlü olacak. Bunların da ağırlık kuvvetleri bakın dünyanın merkezine doğru. Hepsinin yönleri farklı. Bu olabilir. Yer çekim kuvvetinin yönü dünyanın merkezine doğru söyledik zaten. Tam şöyle bir merkez düşünün. Hepsi o merkeze doğru çekiliyor. Pekala merkezdeki cisim nereye çekilir? Hiçbir yere çekilmez. Çünkü dünyanın tam merkezindeki cisme yer çekimi kuvveti uygulanmaz. E şıkkına bakıyoruz. Yer cisimlere temas gerektirmeyen bir kuvvet uygular demiş. Onu nereden anlıyoruz? Bakın bu çocukların hepsi dünya yüzeyinde temas ediyor. Yani anlayabilir miyiz bunu? Şu toptan anlarız en azından arkadaşlar. Bakın topla dünya arasında bir temas söz konusu değil ama top dünyaya doğru ne yapılıyor? Çekiliyor. Burada posterde verilmiş arkadaşlar. Bunu da ben çıkarabiliyorum postere bakarak. Ama B şıkkında bakın dünya kutup bölgesinden cisimleri ekvatordakine göre daha büyük bir kuvvetle çeker. Dünya kutuplardan basık demiştik. R uzaklığının kutuplara daha yakın, ekvatora daha uzak olduğunu, D kare ile ya da R kare ile ters orantılı olduğundan ekvatorda kütle çekim kuvveti kutuplardakine göre daha küçük demiştik. Ekvatordan kutuplara gidildikçe ağırlığın arttığını söylemiştik. Ama arkadaşlar bu posterden ben onu anlayabilir miyim? Anlayamam. Tamam, doğru bir ifade ama posterden öyle bir kıyaslama, ekvator, kutup öyle bir bilgi verilmemiş yani. Dolayısıyla bunu çıkaramam. Doğru cevap B seçeneğidir. Şekildeki tabloda bir sınıflandırma yapılmıştır. Buna göre tabloda 1 ve 2 başlıklarına sırasıyla gelmesi gereken kavramlar aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diyor. Bakalım bu kavramlar nelermiş? Masanın ileri doğru itilmesi. Ha, bir itme kuvveti. Temas var mı? Var. Beyzbol sopasıyla topa vurulması. Temas var mı? Var. Halat çekme yarışında halatın çekilmesi. Elimizle tutup halatı çekiyoruz. Temas var. Diğerlerine bakalım. Masa altında hareket ettirilen mıknatısın masa üzerindeki demir tozlarını hareketlendirilmesi. Demir tozlarıyla direkt mıknatıs temas halinde mi? Hayır değil. Dünya ve güneşin birbirlerini çekmesi. Temas yok bakın yine. Plastik tarağın musluktan akan suyu çekmesi. Musluktan şöyle bakın, şu musluk olsun. Çok ince bir su akıyorsa arkadaşlar, incecik böyle. Plastik tarağı böyle özellikle saçımızda falan sürtelim. Tarağı yaklaştırdığımızda şöyle bir miktar yamulduğunu görüyorsunuz. İşte bu da yine temas olmadan bir elektriksel kuvvetin etkisiyle Bu şekilde bir durum söz konusu. Ha, demek ki soldakiler arkadaşlar temas gerektiren kuvvetler, sağdakiler ise temas gerektirmeyen kuvvetler. O halde mesela büyük kuvvetler, küçük kuvvetler. Böyle bir sınıflama yapabilir miyiz? Hayır. Aynı yönlü kuvvetler, zıt yönlü kuvvetler. Hayır. Farklı doğrultuda kuvvetler, işte vektörel büyüklükler, skaler büyüklükler. Bunların hiçbiri değil arkadaşlar. Temas gerektiren kuvvetler şu birincisi, temas gerektirmeyen kuvvetler ise ikincisi. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneğidir. Bir cismin ağırlığı dünya üzerindeki KLMN noktalarında ölçülüyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Dünya kutuplardan basık olduğundan L'de ölçülen ağırlık değeri en büyüktür diyor. Dünya kutuplardan basık ama kutuplardaki ağırlık en büyük olacak. Şimdi dikkat edin dünyanın şekline burada verilmiş. L noktası tam kutupta değil. Bakın kuzey kutupla güney kutubun yerleri de belirlenmiş. Bu ifade belli bir yere kadar, yani dünya kutuplardan basık. Tamam. L'de ölçülen ağırlık en büyük dediği için bu yanlış. Mesela bu verilen noktalar arasında N'de ölçülen en büyüktür arkadaşlar. Kuzey kutbunda bakın nokta verilmemiş. Eğer şurada deseydi buradaki de N'dekine eşit alacaktım kutup olduğu için. İkiye bakıyoruz. Kutuplarda cismin ağırlığı en büyük olduğundan N'de ölçülen ağırlık en büyüktür demiş. Onu zaten az önce söyledik. Üçe bakıyoruz. Kütle miktarı her yerde aynı olduğundan. Kütle miktarı değişir mi? Elbette ki her yerde aynı olacak. Bütün noktalarda ölçülen ağırlıklar aynıdır diyor. Şimdi ağırlığın G eşittir M çarpı G olduğunu biliyoruz. Şu kütle sabit. Hiçbir yerde değişmiyor. Uzayın hiçbir yerinde değişmiyor. Ama G ile yerçekim ivmesi doğru orantılı. Şu yerçekim ivmesinin değişmesinden dolayı farklı yerlerde farklı ağırlık olarak karşımıza çıkıyor. Burada ağırlık değerleri aynıdır demiş. Bu yanlış arkadaşlar. Dörde bakıyoruz. Ekvator üzerindeki K ve M noktalarında ölçülen ağırlık değerleri en küçüktür diyor. K de ekvatorda, M de ekvatorda. Ekvatordaki ağırlığın en küçük. Dünya yüzeyi için kabul ediyoruz. Bakın. Dünya yüzeyi için ekvatorda ağırlık en küçük. K da M de ekvatorda olduğu için bu da doğru. Buna göre doğru cevap 2 ve 4 B seçeneğidir. Feyman Hanım yün kumaşa sürttüğü çocuk balonunu kediye yaklaştırdığında kedinin tüyleri görseldeki gibi balona doğru hareketleniyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Balonun tüylere uyguladığı kuvvet temas gerektirmeyen kuvvettir. Şimdi burada balon ve kedinin tüyleri elektrikleniyor arkadaşlar. Dolayısıyla yaklaştırdığınızda elektromanyetik, yani elektriksel kuvvet uygulanması nedeniyle elektriksel kuvvetler bir temas gerektirmeyen kuvvetler olduğunu hatırlıyorsunuz. Bu şekilde birinci yargı doğru. İkinci yargıya bakıyoruz. Balonun tüylere uyguladığı kuvvet dört temel kuvvetten biri olan elektromanyetik kuvvet. Az önce onu söyledik zaten. Dört temel kuvvet neydi hemen hatırlayalım. Güçlü nükleer kuvvet, elektromanyetik kuvvet, büyüklük sırasına göre söylüyorum. Yani büyükten küçüğe doğru. Zayıf nükleer kuvvet ve şiddeti küçük olan da kütle çekim kuvveti idi. İşte buradaki elektrikle ilgili her türlü elektriksel kuvvet elektromanyetik kuvvet sınıfına dahil arkadaşlar. İkinci yargıda doğru. Üçe bakıyoruz. Balon ve kedi sabit kaldığında kedinin tüyleri dengelenmiş kuvvetler etkisinde kalır. Hani şimdi tüyler hareketlendi, hop böyle balona doğru. Ne olacak? Bir süre sonra elbette ki duracak. Durduğu zaman balon da yerinde sabit duruyorsa artık dengelenmiş kuvvetler etkisinde kalacak. Sonra diyelim balonu uzaklaştırdınız. O kabaran tüyler, kedinin tüyleri ne olacak? Tekrar hop geri eski konumuna gelecek. Buna göre bu üçüncü yargıda doğru. Cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir.
Bülent bir ucu dinamometre ile duvara bağlanmış, sürtünmesi önemsenmeyen zeminde duran cismi kendine doğru çekmektedir. Buna göre dinamometre hangi değeri gösterdiğini söylenebilir. Bakın sürtünmelerin önemsiz olduğu verilmiş. Burada Bülent ne yapıyor? Kendine doğru çekiyor. Bir F kuvvetiyle F1 kuvveti diyelim çekiyor. Şu dinamometre de onu dengeliyor bakın. Buna da F2 kuvveti diyeyim. Sürtünme olsaydı o zaman işler değişirdi. Burada Bülent'in uyguladığı kuvvetin büyüklüğü ne kadarsa işte dinamometrede o değeri gösterecek. Yani F1 ile F2'nin büyüklükleri eşit olacak. Ona göre şıkları bir inceleyelim bakın ne diyor. Kutunun ağırlığını gösterir demiş. Hayır, kutunun ağırlık kuvveti düşey doğrultuda bakın. Şu G ağırlık kuvveti o yer tarafından dengeleniyor. Yüzey tarafından, yatay yüzey tarafından. Bülent'in uyguladığı kuvveti şu olamaz. Bülent'in uyguladığı kuvvet demiş. Bunu bir geçelim. Bülent'in uyguladığı kuvvetten büyük bir kuvvet değerini. Hayır. Yani Bülent F1 ile uyguluyorsa F1'den daha büyük bir kuvveti gösterir mi? Hayır. İp gerilmesinin yarısını, alakası yok. Niye yarısını göstersin ki? Bülent'in uyguladığı kuvvetten küçük bir kuvvet değerini. Hayır, bunlar biraz şık doldurmak için söylenen ifadeler. İşte burada Bülent'in uyguladığı kuvvet neyse dinamometre o değeri gösterecek. Doğru cevap B seçeneğidir. Sürtünmesiz yatay düzlemdeki bir cisme yatay 3 kuvvet ve düşey doğrultuda 1 kuvvet şekildeki gibi uygulanmıştır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Birincisi, cisim dengelenmemiş kuvvetlerin etkisinde hareket eder. Bir defa bunun ağırlık kuvvetini de şöyle gösterelim. Aşağı doğru verilmemiş ama gösterelim. Burada arkadaşlar bakın yine denge olayı yatay doğrultudaki kuvvetlere bakıyorum. Düşey doğrultudaki bu G ağırlıkla 60 Newton'un toplamı yüzeyin tepkisiyle dengeleniyor. Bakın bu tepki kuvvetini biz Newton'un etki tepki yasasında geniş olarak inceleyeceğiz. Bu cisim düşeyde hareket etmesi söz konusu mu? Şu 60 ile G'nin etkisinde kalan bu cismin mümkün değil. O halde bunları devre dışı bırakıyorum. Bakın dikkate almıyorum. Yatay doğrultudaki kuvvetleri dikkate alalım. Şimdi sağa doğru olan kuvvet 40 Newton, sola doğru olan 20 ile 30'un toplamı, yani bileşke kuvvetin sola doğru 10 Newton olduğunu anlıyorum. Bu net kuvvettir. Bakın aynı zamanda net kuvvet 10 Newtonsa bu cisim nedir? Dengelenmemiş kuvvetlerin etkisinde kalıyor demektir. Yani birinci yargı doğru. İkiye bakıyorum. Hareket doğrultusundaki bileşke kuvvet eksi yönde 10 Newton'dur diyor. Yönler verilmiş bakın, artı ve eksi yönler. Şuna dikkat. Benim burada bulduğum da eksi yönde 10 Newton'luk bir bileşke kuvvet idi. Üçüncü olarak cismin dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde hareket edebilmesi için artı yönde 10 Newton'luk kuvvet uygulanmalıdır. Dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olması işte net kuvvetin ya da bileşke kuvvetin sıfır olması gerekiyor. Onun sıfır olabilmesi için de sola doğru eksi yönde olan 10 Newton'un tam zıttı yönünde, yani artı yönde 10 Newton'luk kuvvet uygularsak o zaman dengede kalabilir. Bakın ondan daha büyük uygularsak bu sefer bileşke kuvvet artı yönünde olacak. Yani yine F net sıfır olmayacak. Onun için tam 10 Newton'luk kuvvet uygulamamız gerekecek. Bu da doğru. Buna göre cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir.
Duran X ve Y cisimlerine etki eden kuvvetlerin büyüklükleri ile ilgili bazı bilgiler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Tabloda verilen şu değerler arkadaşlar bir defa kuvvetin büyüklükleri. Yönleri ise şekillerde verilmiş. Buna dikkat edin. Birinci yargıya bakalım. X cisminin dengelenebilmesi için cisme F1 yönünde 15 Newton'luk kuvvet daha uygulamak gerekir diyor. F1 kuvvetinin büyüklüğünün 20 Newton olduğunu, yani şunun 20 Newton, F2'nin ise 35 Newton olduğu verilmiş. 35'ten 20'yi çıkarırsam bileşke kuvvetin bakın bu tarafa doğru 15 Newton olduğunu hemen görüyoruz zaten. Bileşke kuvvet bu tarafa doğruysa dengelenebilmesi için, yani bileşke kuvvetin sıfır olabilmesi için işte F1 yönünde 15 Newton'luk kuvvet uygulanmalı ki bunlar birbirini götürüp net kuvvet sıfır olabilsin. Buna göre bu doğru. İkiye bakıyoruz. Cisimler zıt yönlerde hareket eder. Duran cisimler, bakın burada duran cisim diye başta söylemiş. Duran cisimler uygulanan net kuvvet yönünde harekete geçer. Bir defa bunu net olarak bilmemiz lazım. Şekil 1'de bakın net kuvvet sağa doğru, yani doğu yönünde. Y cismine uygulanan F1 kuvvetinin 40 Newton olduğu verilmiş. F2 kuvveti ise bilinmiyor bakın. Y cismine uygulanan net kuvvetin 50 Newton olduğu verilmiş. Bu net kuvvet 50 Newton ise şu F2 kuvvetinin ne olması lazım? Bakın F2'den ben F1'i çıkaracağım. Net kuvveti bulacağım. Demek ki bunun 90 Newton olması gerekiyor ki net kuvvet 50 Newton olsun. 90 ile 40'ın farkı yani. Bu ne demek arkadaşlar? X cismi doğu yönünde hareket ederken doğu yönünde, Y cismi batı yönünde hareket ediyor. Yani bileşke kuvvetler yönünde hareket ediyor. Yani zıt yönlerde hareket ediyorlar. Bu da doğru. Y cismine etki eden F2 kuvvetinin büyüklüğü 90 Newton'dur diyor. Onu da bulduk zaten. Dörde bakalım. X cismine etki eden net kuvvet Y cismine etki eden net kuvvetten büyüktür. X cismine etki eden net kuvvet 15 Newton. Yani şuraya 15'i yazalım. Ama görüyorsunuz Y cismine uygulanan 50 Newton. Büyük mü? Hayır. Bu demek ki yanlış. Dolayısıyla doğru cevap 1, 2, 3 D seçeneğidir. Aşağıda dünya üzerinde yapılmış farklı uygulamalar ve sonuçları verilmiştir. Buna göre uygulamalar dünya yerine ayda yapılmış olsaydı hangisinin sonucu farklı olurdu diyor. Şimdi ayla dünyada ne değişiyor? Bir defa onu düşünelim. Kütleler aynı. Kütle uzayın hiçbir yerinde değişmez dedik. Ama değişen nedir? Çekim ivmesidir. Mesela bir cismin ağırlığı G eşittir mg olduğuna göre şu M dünyada da ayda da değişmiyor. Ama şu G dünyadaki G ile aydaki G farklı. Dolayısıyla ağırlık da farklı. Aydaki çekim ivme dünyadaki yer çekim ivmesinin yaklaşık 6'da 1'i kadar olması nedeniyle bir cismin ağırlığı da dünyada aydakinin 6 katı olacak. Pekala, şimdi bakalım birinci şekil ne diyor? İki tane zıt yönlü kuvvet uygulanmış. Bileşke ne olacak? Bu tarafa doğru 20 Newton olacak. Şu uygulanan kuvvetler değişecek mi? Bunun ağırlık kuvvetinin zaten hareket doğrultusundaki net kuvvete bir etkisi yoktu. Ağırlık kuvvetinin. Dolayısıyla ağırlık kuvveti aya gittiğinde azalacak ama net kuvveti bileşke kuvveti etkilemeyecek. Dolayısıyla yine 20 Newton olacak. Yine sağa doğru hızlanan hareket yapacak. İkinci şekle bakıyoruz. Dinamometre yayını 5 santim uzatıyor. Kim uzatıyor? Ağırlık kuvveti Uzatıyor. Bu dünyada 15 Newtonsa ayda bunun 6'da 1'i kadar olacak. Yani ağırlık azalacak. Ağırlık azalınca bu 5 santim değil, çok daha 1 santimden bile az azalacak. Bu değişecek bir defa. Kesinlikle yaydaki uzama miktarı aya götürdüğünüzde değişiyor. İşte sebebi çekim ivmesinin yani ağırlık kuvvetinin değişmesi. Üçüncü şekle bakıyoruz. Bu cisim yatay düzlemde dengede. Üzerine 10 Newton'luk kuvvet uygulamışız. Bir de ağırlık kuvveti var. Zaten bunun yukarı doğru sağa sola hareket etmesi mümkün mü? Değil. Şu ağırlık kuvveti azalsa da ki sadece o azalacak. Azalsa bile aya götürdüğümüzde denge durumu değişmeyecek arkadaşlar. Dördüncü şekilde de bakın dinamometrenin iki ucunda ne yapıyoruz biz? Geriyoruz bakın. Yani dinamometrenin içindeki yayı uzatmış oluyoruz. Burada yayı uzatan uygulanan kuvvet. Ağırlık kuvveti değil bakın. Şu ikinci düzenekte yayı uzatan neydi? Cismin ağırlık kuvvetiydi. İşte burada ağırlık kuvveti olmadığı için aya götürdüğünüzde ağırlık kuvveti değişse, çekim ivmesi değişse bile şu 15 Newton'luk kuvvetler değişmeyecek ve yine yayı aynı miktarda gerecek. Bu açıklamalara göre arkadaşlar hangisinin sonucu farklı olurdu diyor. Burada yalnız şu ikinci düzenekteki sonuç farklı olurdu. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar.